Mürselât Sûresi, yeminlerle başlayan ve kıyametin kaçınılmaz olduğunu vurgulayan güçlü bir suredir. Allah'ın emirlerini taşıyan rüzgarlar, kıyametin dehşeti ve hak ile batılın ayrılışı. İşte Mürselât Sûresi. Allah, Mürselât yani emir taşıyan rüzgarlara yemin eder. Onlar, rahmeti taşıyan da olabilir, azabı getiren de. Rüzgarlar bazen müjdeci, bazen dehşet verici bir uyarıcıdır. Kıyamet günü yalanlanamaz bir gerçektir. O gün yıldızlar söner, dağlar savrulur, insan şaşkına döner. O gün yalanlayanlara yazıklar olsun. Cehennem, azgınların barınağı olacaktır. Onlara şöyle denir: tadın bakalım inkar ettiğiniz azabı. Onlar dünyada uyarıldılar ama aldırmadılar. İşte şimdi hak ettiklerini buldular. Takva sahipleri ise, gölgeler içinde pınar başlarında, nimetler içinde olacaklar. Onlara şöyle denilecek: yaptığınız iyilikler karşılığında afiyetle yiyin ve için. Bu dünya bir imtihandır. Hangi yolu seçeceksin? Ey insan! Uyarıldın ve hatırlatıldın. Şimdi karar senin. Kıyamet günü yaklaşırken, sen hakikati anladın mı? Videomuzu beğendiyseniz, destek olmak için beğenip paylaşmayı unutmayın. Daha fazla içerik için abone olun.